Heyecanlandık, panikledik.
Makarna etkinliğini hatırlıyor musun?
Evet, kim en yüksek?
Makarnayı niye seçmiştik? Kırılgan bir şey olduğu için.
Evet.
İnsanların da kırılgan yapıları vardır, duygusalızdır, farklı farklı e, genetik yapılar barındırıyoruz.
Evet.
E, ekip halinde çalıştınız.
Evet. Ve çocuklarımızı da anladık. Hani zaten sorumlulukları çok fazla.
Hı hı hı.
Ee, okulda onlardan başarı bekleniyor. Evde biz başarı bekliyoruz. Ama şey, ok bize dönünce onları anlamaya başladık.
Evet.
Evet, heyecanlandık.
Heyecanlandınız. Söz almaya korktunuz. Buraya çıkıp aktivitelerde yer almaya çekindiniz.
Evet. Öğrencilik zamanlarımızı hatırladık.
Ne zormuş dediniz. Evet.
Yani onları gerçekten hissederek anlamaya başladık.
Hı hı. Yaparak, yaşayarak öğrenme diyoruz.
Unutmuşuz. Hep emniyet kemeriyle konuşa konuşa çocuk olmayı unutmuşuz, öğrenci olmayı unutmuşuz.
Hı hı.
Onu hatırladık. Ödev öncesi onu hatırladık.
Çocuklarımızın burada sıralarda otururken çocuklarımızın seviyesine inmemiz de kolaylaştı. Bizlere görev verildiğinde anladık ki e, evet, yapamadığımız şeyler de olabilir. Yani e, anne baba olarak onların mükemmel olmasını istiyoruz ama hiçbirimiz mükemmel değilken çocuklarımızdan bunu bekliyoruz. Demek ki beklentilerimizle yapabildiklerini, yeteneklerini bağdaştırmak ve onu uygun bir hal diliyle ifade etmenin ne kadar önemli olduğunu anladık. Buyurun, hoş geldiniz. Yoruldun gene. Gel, yardım et anne. İstersen ya bak şöyle geç.
Şey şu tarafa.
Gel Nurgül. Şöyle geçebilirsin. Oradan geçebilirsin. İletişim engelleri vardı. Burayı hatırlarsanız iletişim engelleri vardı yakamızda. Oradan hangi çıkarımlarda bulunduk? Bir de onu hatırlayalım. Buyurun.
Oradan karşınızdakine karşı ön yargılı olmamayı, yani onunla konuşarak daha iyi anlaşmayı.
Merhaba.
Sözünüzü kestim ama.
Merhaba.
Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Buyurun oturun. Oturun.
Hoş geldiniz. İdareci arkadaşlarım, çok kıymetli, değerli velilerim, öğretmen arkadaşlarım. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. sekiz haftalık serüvenin sonuna geldik. Biraz önce e, velilerimizle duygu ve düşüncelerini alıyorduk. Neler öğrendik, hayatımızda neler değişti, onlardan bahsediyorduk. E, ben çok kıymetli kazanımlar elde ettiklerini düşünüyorum. Zaten onların gözlerinin içinin parlamasından ve onların halinden de bunları anlayabiliyorum. İsterseniz ifade etmek isteyenleriniz varsa kısaca özet geçebiliriz. Daha sonra sertifika törenimiz var. Müdür Bey'in duygu ve düşüncelerini de almak isterim. Müdür Bey, önce sizinle başlayalım, sonra birkaç velimize devam edelim.
Tabii ki.
Sonra pasta kesimimiz var. Ondan sonra da sertifika törenimiz var. Buyurun.
Çok, çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Ee, pastayı kim yaptı merak ettim.
Ee, biz daha önce Sabitcan Hocam'ın eşinden yardım almıştık bu konuda. Yine ondan rica ettim.
Ha, tamam.
Ee,
Çok güzel. Çok güzel. Eline sağlık.
Ee, tabii bugün eğitim müşavirimiz de gelecekti ama yarın Milli Eğitim Bakanı geliyor. Türkiye'nin Milli Eğitim Bakanı Kıbrıs'a geliyor. Dolayısıyla bugün e, yoğun bir program olduğunu özür diledi. E, gelemeyecek. E, bir dahakine inşallah, bir dahaki yapılan toplantımızda yer alacağını söyledi. Tabii biz
Efendim?
Gelebilirsin, gelme.
Tamam, geliyorum.
Tabii biz e, bu okul biliyorsunuz iki bin on bir yılında küçücük bir sınıf olarak başlamıştı. Geçen defa da söyledim galiba bunu. Bugün adanın en büyük okulundasınız. bin üç yüz beş öğrencim var. Bir iki kişi de kaydolma için sırada bekliyor bakanlıkta. Bu yaklaşık bin üç yüz on demek. Ee, şu anda bin iki yüzlerde diğer okulların kapasitesi. E, tabii bu bizim için e, bir gurur kaynağı, aynı zamanda da sorumluluk yüklüyor üzerimize. Bu kadar öğrenci, bu kadar e, bin üç yüz tane değişik fikir, yaşayış biçimi, kültür demek bizim için. E, bunların hepsini burada uyuşturmamız, aynı amaç için e, bir ortamda çalıştırmamız gerçekten çok büyük emek gerektiriyor. Biz öğretmen arkadaşlarımla, idarecilerimle beraber bu emeği veriyoruz. Biz şunun farkındayız. E, velilerimize ulaşmadan hiçbir şeyimiz tam olmayacak. Bunun farkındayız. E, tabii velilerden de kastımız e, öncelikle anneler. E, tabii ki babalar da çok önemli ama e, o çocuklara dokunan, o çocuklara doğduğu andan itibaren şekil veren e, hamurun üstadı annelerimiz. Dolayısıyla sizler bizim için çok önemlisiniz. E, Yasemin hocamın da Türkiye'de böyle projelerde bulunmuş olmasından faydalanarak kendi istekliliği de tabii ön planda e, böyle bir çalışma başlattık. E, demin dediğim gibi öğrencileri başarıya taşımaya çalışıyoruz, taşıyacağız inşallah. Ama günün sonunda aile yanımızda olmadığı zaman he, mutlaka bir tarafımız eksik kalıyor. Biz bu tarafımızı da güçlendirmek için, hep beraber olabilmek için böyle bir faaliyete imza attık. Ben e, kendi adıma çok da mutlu oldum. E, velilerimin okula gelmesi, öğretmenlerimle kaynaşması, e, öğrencilerin okuduğu ortamları görmesi, eksiklerimiz var, fazlalarımız var, e, yapılacak çok iş var. E, bazen hanımla da şey yapıyoruz, yani bitmedi bu Hala Sultan diyor, Zeynep Hanım da yanımda şimdi. Bitmedi diyor bu Hala Sultan. Bu Hala Sultan bir sevda.
E, bizim için kara sevda. Daha iyisini nasıl yaparızı konuşuyoruz hep. E, çocuklarımızı daha çok nasıl motive ederiz, nasıl güzele yönlendiririz? Bunun hayaliyle yatıp bununla kalkıyoruz. E, bu konuda da sizin de çorbada mutlaka büyük oranda katkınız olacaktır. Bu çalışmalarımız da bundan sonra devam edecek. E, gerek hocam gidecek, onun altyapısını biz hazırlayacağız. Gerekse siz yine buralarda bizimle beraber olacaksınız. E, dolayısıyla e, ben çok mutluyum siz geldiğinizden dolayı. Teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Duygu ve düşüncelerinden bir iki cümleyle bahsetmek isteyen varsa onu da alalım. Ondan sonra sertifika törenimize geçelim.
Yani ben Eee, bu eğitimde bence en güzel hepimiz için, hepimiz aynı konuyu söylüyor.
Buyurun Aslı.
Çocuklarımızla iletişim. Eee, yani iletişim kurduğumuzu zannediyorduk ama kurmuyormuşuz. Yani
Alo.
Sağlıklı
yüzlerine bakıp sağlıklı
Alo.
iletişim kurmayı öğrendik.
iletişim. Hani evet, doğru iletişim, sağlıklı iletişim. En yani en büyük kazancımız o oldu. Artı bu empati şey oyun yaparak kurduğumuz hani düşünce, biri bizimle konuşurken biz o anda alıp şey yapıyoruz.
Hı hı.
O çocukların hissi çok kötü bir durumda o <laughs> yaşadığımız burada. Ee, ondan sonra bağımlılık konusu gerçekten çok önemliydi.
Hı hı.
Yani ben kendi adıma çok güzel şeyler kazandım.
Biz de aynı şekilde.
Ee, yani çok da memnun kaldım.
Biz teşekkür ederiz katılımlarınız, destekleriniz için.
Her seminere kat, seve seve katılacağım, <laughs> emin olun.
Teşekkür ediyorum. İkinci dönem yine yapacağız. Buyurun.
Biz de dört gözle bekliyoruz.
Hı hı.
Tekrardan hani yapılması, biz de mutlaka icabet edeceğiz.
Hı hı.
Ve e, sizin vesilenizle yani ne kadar işlerimiz güçlerimiz olsa da gerçekten bir an önce evet yani yapıp ya da e, erteleyip direkt buraya evet sizinle.
Ayaklarınıza sağlık. Burada bulunmak istediniz. Çünkü anlaşıldığınızı fark ettiniz. E, sorunlarınızda yalnız olmadığınızı fark ettiniz. Birbirinizle etkileşim kurdunuz. Oynadığımız oyunlar belki de oyun gibi görünse de sizlere kazanım olarak döndü. Eve gittiğinizde onları yapmaya çalıştığınızda çocuklarınız size farklı baktılar. E, ya anne sende bir değişiklik var, ne oldu dediler, değil mi? Yani bunu hissetmek ve yaşantınızda da bir değişikliğin olması buraya gelmenizi de hızlandırdı. Ben kendi adıma, okulum adına, tüm arkadaşlarım adına sizlere teşekkür ediyorum.
Alo. Efendim İyiyim yavrum.
İyi ki geldiniz, iyi ki buradaydık. Siz olmasaydınız zaten yapamazdınız. Siz yapamazdık. Siz güç verdiniz. Sizin o ışıldayan gözleriniz, sizin o sevecenliğiniz, sizin katılmak isteğiniz de bize güç verdi. Tekrar ediyorum, emeğinize sağlık.
Ben, ben seni birazdan arayacağım, olur mu?
E, kocaman bir alkış istiyorum kendime.
Şimdi toplantı olur mu? Olur mu? Birazdan arayacağım.
İsterseniz pastamızın etrafında az bir dolanalım, toplanalım. Bir aile fotoğrafımız olsun.